Evet, bir Mobile Legends maçıyla daha beraberiz. Zex'imizi yine alabildik. Zex'lendin dostum diyeceğiz. Hemen ufak bir hatırlatma arkadaşlar. Videoyu beğeni, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Hemen oyunumuza odaklanıyoruz. Yani Orman Silvana neler yapabilecek göreceğiz. Bakalım, şöyle sağlam bir yardım edeceğim. Change benden hızlı itecektir ama inşallah ADC dikkat eder kendine. Şöyle bir hemen başlayalım. O da yardıma gitmiş. Güzel. Geldi şimdi lane'e. Yokladım ki farmı geç alsın diye. Bizimki direkt maviye mi dönecek? Ben buradan yengeci alabilir miyim peki? Böyle koydum ama skillimi de harcayacağım bilerek. Yengeci alırsam çok tatlı olur burada. Derken Change aldı. Aldırmadı. Şöyle görüş düşsün oradaki. Böyle bıraktım. Güzel, ayakkabı bitti hızlıca. Şimdi Silvana'yı kesiyorum. Yukarıya mı aşağıya oynamamız lazım ama Silvana çok ters rotasyon attı arkadaşlar. Bence hiç oraya gitmeye çalışma. Bitirecekler onu orada. ADC'yi düşürecekler yani. Üçlediler, dörtlediler. Ben gidersem ben de geri kalacağım hiç. O yüzden düşünmedim oraya gitmeyi. Güzel, bizim Silvana yukarıdan ilk kanı çıkardı. Sağım dolu. Aldım görüşünü. 4 level olmuş. İyi, atlamadı üstüm Allah'tan. Farm kaçırmak istemiyorum. Silvana base atıyor. Sana doğru geliyorlar, haberin olsun. Biraz geciktiler ama kaplumbağaya başlayacaklar gibi. Ben o araya giremem arkadaşlar. O yüzden kabus yumurtamı şöyle bıraktım. İt farmını alırken üstüme çullanırlarsa diye. Yani yapabileceğim pek bir şey yok burada. Şimdi rotasyonu çok ters geldi. Şöyle döndüm, ben de yavaşlattım ama yeterli olmayacaktır. Hangi kabus yumurta? Şu farmı hızlıca itebilirsem, yardım edersen Angela'cığım. Süpersin. Bir yenilenmem gerekiyor. Geriye döndüm. ADC'ye bir tık yardım lazım arkadaşlar ama Silvana'nın hiçbir şekilde oraya rotasyonu yok. Ben bir yürürken reklam yapabilir miyiz diye bakacağım ama. Evet. Ara reklamlar. Badank sıkıntı bir tık.
Şimdi benim burada hiç görüşüm yok. Alpa'nın atlayışından korkuyordum. Change ulti ile tabii ki. Direkt bitirecek burayı. Benden daha hızlı itecektir lane'i, yapacak bir şeyim yok ona. Ufaktan aşağı yöneliyorum. Yolda pusu yemezsem diye düşünüyorum ama kimi bitirecek mi orayı? Güzel. Buraya kimse gelecek mi? Düşecekler mi? Yok. XP koridoruna basmışlar. Şöyle bir yürüyelim diyeceğim de ben çok farmdan düşmüş oldum ya. Yapacak bir şey yok. Change de midden hiç çıkmıyor ki arkadaş. İyi bir tane farm kaçırmışız sadece. Gök kıranımız bitti. Döndük oraya, toplanıyoruz şimdi. Çok zor ama en azından kill çıkartayım dedim. Kimse yok. Çekil Angela. O Alpa biraz sıkıntı. Change'i yine düşürecek Silvana gibi. İnşallah düşürebilir. Alırsınız onu. Güzel. Güzel, Gökkıran çalıştı. Çıkmak zorundayım. Hemen hızlıca dönüyorum geriye. Stackleri hızlıca bir 50'ye doğru getirirsem şu tanklara güzel işlerim diyeceğim de adamlar çok tank. Ben o zaman parlayan asadan sonra hemen akıllı asaya başlamam lazım. Kaplumbağa alabilir miyiz? Kaplumbağayı kesiyorum ben de. Change burayı yine hızlı itecektir ya. Pek bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Güzel. Kaplumbağayı almadılar. Yani biz de toplandık XP koridoruna doğru ama Silvana'mız mavisinde. Stunladım. Geldim ben de. Bitireceğiz gibi ama hadi bakalım. Güzel. Şöyle attım. Skillim dönecek. Stun daha yiyecekler. Hayır. Güzel. Bitirdi de Silvana niye bıraktı savaşmayı? Onu çözemedim. Görmüyor mu acaba alpaları? Yine doğru döndüm ben de. Yapacağım bir şey yok. Şu an orası için. Badank geliyor. Güzel. Birebir de ADC'miz düşürdü. Yani ultim hazır değil. Oynayamıyorum o yüzden oraya. Stunladım ama Badank girdi.
O arkadaş biraz burada sıkıntı ya. 2, 3, 4 ultim var ama aslında şimdi ultiyi arkaya change'i bitirebilir miyim? Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi derken kimi göreceğim mi benim? Güzel, ölmeden çıktım. 40 stack'teyim. Ay, biraz sıkıntı Alpa. 6'ya 1 gidiyor. Bir şekilde yapacağız, onu düşürmek lazım acilen. Çok tanklar ya, aşırı tanklar. Biz de first pick'ten aldık Zex'i. Takımda kimse göstermedi, mecbur almak zorunda kaldık. Şunu bıraktım ama iyi güzel. Parlayan asamız bittiyse hemen akıllı asamızı öne çekelim. Tankları başka türlü eritemeyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 3 saniye ultim var. Birisi hamle yaparsa ben de yaparım oraya. Ben mi saldırayım?
Kuleniz saldırı altında.
Alpa'ya bir pusu ama. Şöyle bir ultiden geri çıkacağım. Abi çok tank var. Hasar vuramıyoruz. Bizim ADC'miz de yoktu, orada eksik kaldık. Verebileceğim maksimum hasarı verdim. Şöyle hemen geriye dönüyorum can full demeye. Kimi yukarıya gitti? Lord var. Niye bizim ormancımız kaplumbağaya ters rotasyon atıyor? ADC'miz Lord'a ters rotasyon atıyor. Change'in bir daha ultisi gelmemiştir diye düşünüyorum ama kuleyi vermek de istemiyorum. Mid kulesine yaklaşamadık biz. Maalesef. Saldırı hızı Change. Silvana'dan fail ulti. Çok sıkıntı burası şu an. Silvana'yı harcadılar. Yapacak bir şey yok. Yani ulti fail atarsan artık yapacak bir şey yok. Lord'u da aldılar. Kim yardır oradan, ne diyeyim. Badang'ı da erittiler. Onlar o kadar ağır tank yaptılar ki hasar yemiyorlar. Şöyle itemlerine de bakıyorum. Onu çoktan başlamışlar bile büyü direncine. Oy. Allah çok kötü vurdu ya. Bizim kiminin biraz kasması lazım diyeceğim. 7K'da takımda en çok kasan o da. Hasar çıkmıyor. Hasar. Kimin arkasına takılacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Kimi fokus alırlarsa diyeceğim. Böyle bir çıktım Clint'in hasarından ama. Abi Lord'umu tutalım, şeyimi tutalım. Bilemiyorum ki. Güzel. Silvanna aşağıda. Şimdi bir de midi tutarsak. Ben buraya bir tık iteceğim. Change gelemez zaten bana. 3'ü ölü, tamam. Evet, kimi oyuna katılmaya başlayınca işin rengi değişti arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Kimi change'i bitirirse orada çok tatlı olur. Süpersin Kimi. Çok iyisiniz. Şimdi midi ararsak çok tatlı olacak. Şöyle bir geri çıktım hemen.
Bir kule yıktı.
Alta doğru yönelip farm alıp diyecektim ki fiskeyi attım. Stun'ı da attım ama seni kurtarabildim mi bilmiyorum. Kurtardım. Süpersin. Çıktık oradan. Güzel, Silvana'yı hayatta tutabildik. Silvana'mız kötü değil de birazcık aceleci skill'lerini harcamakta veya pozisyon alma konusunda. 5'e 0 gidiyoruz. 50 stays. 3 kere daha ölmezsek herhalde bu tankları paramparça edebiliriz diye düşünüyorum. Valla ormanı döneceğim gibi. Mavi istiyorum. Badangımız da kimi güzel bir kombolarsa çok tatlı olacaktır. Ama bak yine Lord'dalar. Herkes ters rotasyonda. Yani şuraya toplanabilir miyiz?
Takımın bir kule yıktı.
Saldılar mı Lord'u? Evet. Silvana'yı kovalıyorlar yine. Lord'a devam mı ediyor orada biri?
Düşman lordu katledildi.
Yapacağım bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Yani adamlar deli gibi Lord'a vuruyor. Bizimkiler gelmiyor bile. Bak bir de kill kovalıyorlar. Şu Lord'u savunmamız lazım. Ben oynamayacağım oraya.
Arkadaşın katledildi.
Kusura bakmayın yani.
Düşman 2'de 2 attı.
Lord varken tamamen terse rotasyon atıyorsunuz ya.
Size yapabileceğim hiçbir şey yok benim. Şimdi Lord'u savunmaya da kimse gelmez. Bırak kuleye vursun yani. Clint oynamaya çalışırsa arkasına çok kötü oynarım da. Oynamaya çalışmıyor. Ya oğlum bir daha çıkacak Lord şey, minyon dalgası çıkacak.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Tekleyemedim. Şimdi bunu da çıktık. Diyecektim, yanlıştan çıkmışız.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse bunu çıkacağız, tamam. Büyü nüfuzu lazım bize şu anda. Büyü dirençlerini kırmam lazım.
Saldır!
Ultim hazır değil. Vallahi bizim dolaşımda tank olmadığı için belki dolaşım tank olsa bir tık daha rahat edebilirdik. Şurası bir tık tehlike. Ben gidiyorum oraya ama siz oraya ne yapacaksınız onu bilmiyorum işte. Böyle bir şey yapacağım. Direkt oraya doğru koşuyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Kimi düştü, çok kötü oldu derken güzel.
Düşman katledildi.
ADC'leri burada.
Ulti kullanıma hazır.
Bu adamı kovalayın, bir şey yapın, gelin yani. Bu da beni kapatıyor şimdi burada.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Abi kuleyi niye tutmuyorsunuz? Savaşamazsınız ya.
Çekil.
Sürekli. Lord'u toplanmamız lazım. Lord'u bu sefer aldık aldık alamadık, geçmiş olsun. Oyunu veririz gibi duruyor. Benim manam yok. Hızlı bir şekilde Lord'a gelmem lazım benim.
Lord'da toplan.
Abi öncümüz yok ki görüş alsın. Ben mi alayım görüşü? Zor bu işler, zor. Lord'u alıyorlardır zaten de. Şöyle bir görüş açtım ama yok. Girmemişler mi diyeceğim Lord'a. Vuruyorlar, orada bir savaş var.
Seri katile bağladı. Düşman yok.
2'de 2.
Yine kaçıncı lordu verdik bilmiyorum ama yapacağım bir şey yok. Toplanalım buraya. Hızlı bir şekilde düşürürsek. Tekledi mi? Yok. Tekleyemedi. Hadi kule düşmesin. Süper. Süper. Şu üstü de alırsak.
Kuleniz saldırı altında.
Farmda. Change'in arkası dolu mudur acaba ya? Direkt farmı burada karşılayacağım. Bizde lane iten olmadığı için minyonlar da çok fazla ve büyük geliyor şu anda. Vurmayı bırakır mısın? Beni kapatmaya çalışıyorlar şu anda. O yüzden ben direkt fiskemi de atacağım. Ölmeyi göze alamam. Süpersiniz. Şimdi işler tersine dönmeye başladı burada. Böyle bir şey yapacağım ama bu arkadaş burada öldü öldü. Sıkıntı yok. Tek sıkıntı sadece minyon dalgaları. Bizimkiler maçı bitirmeye gitsin. Ben de burayı oynayacağım. Böyle bir reklam yapalım diyeceğim. Reklam da yapamadık. Gökkıran herhalde full siteye ulaştık.
Takımın bir kule yıktı.
Mid kulesine Alpa var. Orada kimle savaşıyor? Badang'la herhalde. Sıkıntı büyük orada. Bizimkiler yöneldi. Yine şu minyon dalgasını tutuyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Silvan'ımız düştü. Kimimiz orayı alıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Yapmayın. Al kim onu da, süpersin. Kimiye doğru gidiyorum da kim artık çıkman lazım. Çok uzun durmadım bu arada.
Geri çekil.
Lord daha verirsek büyük sıkıntı yaşarız.
Geri çekil.
Bunlara burada bir şey yapamayız ya şu an. Orada oynayacaklar ya. Şansımız yok. Ama orada çalıp malıp bir şey yapmamız lazım kesinlikle. Ya da pusu atmamız lazım kimiyle.
Üstünüz saldırı altında.
Ben ultimi harcadım. 40 saniye nasıl dayanacağız? Hadi bakalım ki. Yukarıda bir şeyler deniyor ama. Süper. Adam altı tutarken biz de oraya doğru koşuyoruz ama. Onu aldık mı?
Arkadaşın katledildi.
Adamın meleği varmış. Bir şey yapamıyorum ki. Keserler bunlar beni burada. Lord alacaklar. Badangımız yok. Karşıdan bir tek Galio düşmüş. 7 saniye ultim var. En kötü Lord'u Badang'la çalmaya çalışırız. Sen burada öleceksin şimdi.
Düşman lordu katletti.
Yapabileceğim bir şey yok. Elimden geleni yapıyorum, olmuyor. Maalesef. Yapacak bir şey, hiçbir şeyim yok ya. Şu an düşünüyorum. Bir tane Angela yerine tank olayı da önümde. Her şeyi de Lord bile çalmayı denedim. Badang orada mit itmek yerine gelse. Bitmezse iyi arkadaşlar. Ne diyeyim yani. İnşallah bitmez. Allah'tan rakip minyonları çok erken itiyor. Lord'la beraber getirmeye çalışsalar bize çok büyük sıkıntı yaratabilirler ama bizim herhalde 2-3 tur minyon tutmamız gerekecek. Niye Lord varken o kadar önde savaşıyorsunuz? Şu kuleleri vermemek için yırtınıyorum ben.
Kuleniz saldırı altında.
Saldım arkadaşlar ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir şekilde savunma yapmaya çalışmıyorsunuz.
Seri katile
Kimi agresif yapacak mı? Şurayı almamız lazım. Bak bir kule daha vermeyelim. En azından. Bir tane Lord alabilsek oyunu biz bitireceğiz de. Türlü alamadık o Lord'u. Attım direkt fiskem vallahi ölmeyeceğim bu maç. Ölmeden tamamlayacağım. Kazansak da kaybetsek de ölmeden tamamlayacağım. Yapacak bir şey yok. Zex'ten dostum diyemedik bu maç ya. Çok tilt geçiyor benim açımdan. Düzgün bir takım kuramadık. 30 saniyeye Lord var. Yine minyonu tutmakta zorlanıyoruz.
Saldırı altında.
Şu harita üstünlüğü onlarda olduğu için lordları çok fazla verdiğimiz için ters rotasyonlardan dolayı yapacağım pek bir şey yok arkadaşlar. Şurayı hızlıca itebilir miyiz? Artık şu lorda lütfen 5 kişi toplanabilir miyiz? Lütfen eksiksiz ya. Aha ADC düştü mü orada? Kimi koruyorum ben? Gir abi gir gir. Buradan daha çıkış yok bunların. Hayır beni kesemezsin. Aldım onu da. Change'i tutmak lazım diyeceğim ama çok zor. Bitirdi mi? Yok. Bizden Lord'a niye kimse gelmiyor? Maçı bitiremeyiz. Şu Lord'u mu alsak? Diyeceğim. Bitirmeye gidiyoruz herhalde. Gidelim. 9 saniye ultim var ama. Şu Lord'u alalım. Allah için şu Lord'u alalım ya. Aşağıdan minyon gidiyor arkadaşlar. 17 saniye siz oraya girip onu bitirirseniz helal olsun.
Bir kule yıktı.
Change oyalayacak sizi. Bitirirseniz helal olsun. Helal olsun lan. Hiç ölmeden maçı tamamlıyoruz. Ve şimdi diyoruz arkadaşlar. Zex'lendiniz dostum. Allah elimden geleni yaptım sırf kazanmak için. 9-0'la oyunu bitirdik arkadaşlar. Şöyle bir hemen hasara bakıyorum. Çok zorladılar ya bu kadar tank olmaları. 106K hasar atmışız. Güzel. Arkadaşlar beğeni yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese iyi oyunlar diliyorum.